Seyit Ali Dedem, e, Alevi toplumunun tavşanı yememesinin nedenleri var. Peki bu nerede? Kur'an'da. Bakın e, Nahl suresi yüz on beşinci ayet diyor ki Allah size sadece leşi, kanıtı, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkası adına kesilmiş hayvan etini haram etmiştir. Her kim de çaresiz kalırsa başkasına saldırmaksızın, bakın çok ince bir nokta var. Başkasına saldırmaksızın ve sınırı aşmaksızın yiyebilir.
Saldırmaksızın.
Artık şüphe yok ki Allah bağışlar, merhamet eder. Şimdi ayette neyi yasaklıyor? Bir, leşi. İki, kanı. Üç, domuz etini.
Evet.
Kur'an'ın ilahi emrine göre bu üç unsuru kesinlikle yemememiz gerekiyor. Biz Aleviler kesinlikle leş yemiyoruz. İki, kesilecek hayvanın kesinlikle Allah'ın adıyla kesilmesi gerekiyor.
Kesilmiş şart.
Peki biz Aleviler kurban kestiğimiz zaman ne söylüyoruz? Bakın burası çok önemli. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Hamd.
Üç defa söylüyoruz, doğru mu?
Doğru.
Biz kesilen kurbanlarımızı kimin adına kesiyoruz? Allah'ın adıyla kesiyoruz. Dikkat edin.
Evet.
Kurbanlarımızı, adaklarımızı kesinlikle ve kesinlikle Alevi toplumu Allah'ın ismini tekbir getirerek kurbanlarını keser. Şimdi tavşanın eti kan mıdır değil midir? Buna bakmak lazım. Bakın tavşanın etini buzun üzerine koyarsanız onun eridiğini ve kemiğin, kemikten başka bir şey kalmadığını görürsünüz. Peki Kur'an kanı yasaklamışsa, tavşanın eti de kansa tavşanı yemek helal mi haram mı?
Haram.
Kur'an ayeti söylüyor. Yine e, En'am suresi yüz kırk altıncı ayette diyor ki bütün tırnaklı hayvanları haram ettik. Peki bakıyoruz. Tavşan tırnaklı hayvan mıdır değil midir güzel canlar? Tavşan tırnaklı hayvandır. Bakın Hazreti Peygamber diyor ki şekli şemalinde kerahat, mekruh görülen hayvanın eti yenmez. Biz söylemiyoruz. Güzel Muhammed Mustafa bunu söylüyor. Alemlerin rahmeti söylüyor. Gönüller güneşi söylüyor. Rabbin ilahi yasasını getirerek insanları aydınlatan ve yola sevk eden söylüyor bunu. Bakın tavşanın kulakları eşeğe benzer. Ayakları köpeğe benzer. Tüyü kediye benzer. Kuyruğu domuza benzer. Eti de eşek etine benzer. Tavşan ayrıca çok önemli bir unsur var. Hayız görür. Hayız ve nifaz vardır. Peki Hazreti Peygamber'in hadisinde diyor ki hayız olan mahlukatın eti haramdır.
Bu nokta bizim için önemli. Bunları tek tek söyleyeyim. Sonra açılımlarına başlayalım Seyit Ali Dedem.
Evet.
Ahzab suresi altmış ikinci ayette diyor ki Allah bundan önce gelip geçenler hakkında tatbik ettiği kanun birdir. Ve Allah'ta, Allah'ın kanunlarında bir değişiklik olmaz. Hemen Tevrat'a dönüyoruz. Tevrat'ın Leviler bölümü sayfa yüz otuz iki bab on birde. Geviş getiren çatal tırnaklı olanlardır. Olanlar yenilebilecek hayvanlar. Bakın dikkat edin. Yine diyor ki geviş getirip çatal tırnaklı olmayanlar yenilmez. Bir, tavşanın eti kan. İki, hayız görüyor. Üç, tırnaklı hayvan.
Evet.
Bakın Allah'ın ilahi yasasında değişiklik olmadığına göre bugün Tevrat'taki var olan bu ayette geçerli. Peki bu unsurları olan bir hayvanı yememek Kur'an'ın ve hadisin gereğince doğru mu yanlış mı? Yenilmemesi doğru.
Doğru.
Alevi toplumu demek ki hem Allah'ın ilahi yasası gereği olan Kur'an'a uymuştur, hem Hazreti Peygamber'in sözlerine uymuştur. Aynı zamanda da dört kitabı da hak gören. Çünkü ne demiştik? Biz Aleviler olarak bütün peygamberlere ve bütün kitaplara da iman ederiz.
Peygamberleri ve bütün kitaplara,
İman ederiz.
evet. Peygamberlere iman, kitaplara iman.
Ee, şunu söyleyeyim Seyit Ali Dedem. Bu noktada aslında bir ayet daha var. Bunu okumak istiyorum. Çünkü diğer topluluklar hakkında e, birçok söylem var. E, şunu söylüyorlar. Diyorlar ki Yahudiler cennete gitmeyecek. Hristiyanlar cennete gitmeyecek. Sabiler cennete gitmeyecek. Genelde birçok işleyiş, birçok yapı, ahkam bunu işliyor. Peki şunu söylüyoruz. İnsanların söyledikleri sözler mi, Kur'an'ın hükmü mü?
Yoksa
Ne diyor? Bakara suresi altmış ikinci ayet. Şu bir gerçek ki iman edenlerden ne iman edecek?
Allah'a
Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe. Bu beş unsura kesinlikle ne yapması lazım? İman etmesi gerekiyor.
iman etmesi lazım.
Yahudilerden, Hristiyanlardan, Sabilerden Allah'a ve ahiret gününe inanıp barışa, hayra yönelik iş yapanların Rableri katında kendilerine has ödülleri olacak. Ödül ne? Cennet.
Cennet.
Güzel canlar. Başka toplumları yargılayan, başka toplumlara zanla bakan, sadece kendilerinin kurtulacağını inananlar, inanan topluluklar gaflet içerisindedir. Dalalet içerisindedir.
Kim ki kendisini haklı başkasını haksız görüp, kendisini doğru başkasını batıl görüp ve o toplumlara, o toplumlara iftira, dedikodu, yalanlıyorsa bilsin ki kendisi cehennemliktir. Biz Alevi toplumu asırlardır bunlara maruz kaldık. Efendim, Alevi'nin elinden yemek yenilmez. Alevi'nin kestiği yenilmez. Doğru mu Seyit Ali Dedem?
Yani.
Aşurelerimizi dağıtıyorduk. Efendim Kızılbaş Alevidir. Soruyorum bu söyleyenlere. Siz ne kadar temizsiniz? Siz ne kadar Rabbin rızasını kazanmışsınız? İnanın ki Rabbin